Oo, uskumru.
Oley! <laughs> Bak ablası gelmiş. Gelmiş. Şunu
Evet. Evet, çok güzel.
nereye atalım?
Kovamıza su dolduralım. Ama onları boşaltman gerekiyor.
Tamam. Sepete mi diyorsun?
Evet. Şimdi toplarız onları.
Tamam. Al bunu da çek.
Uskumru geldi böyle bir. Balık geldi yine.
Balığı çeksene. Baksana ne güzel.
Evet, o ne? Uskumru mu?
Evet uskumru.
Dev gibi ama.
Evet kocaman. Hmm. Büyükmüş.
Evet, bayağı.
Çünkü kaşık büyük. Bu büyük kaşık.
Evet, o yüzden.
Kaçtı bu, sıfır bir miydi? Öyle bir şey.
Tam da girmiş ağzına bayağı.
Baksana tam oturmuş ağzına.
Zaten bir tane uskumrumuz vardı burada.
Evet.
İki, iki tane oldu.
Atıyorum.
Buradalar. Rengi de biraz garip.
Atalım mı bir tur daha?
Yo.